Artık devrede ne var? Bir adet on ohmluk direncim var. Eşdeğer direncim, indirgenmiş direncim ve yirmi voltluk kaynağım var. I eşittir U bölü R yirmi bölü ondan iki amper devre akımını ne yapabilirim? Bulabilirim. Devre akımım dediğim şey kaynaktan çıkan ve kaynağa gelen akımdır devre akımı. Kaynaktan çıktıktan sonra devre üzerinde bu bölünebilir. Ama sonuç itibariyle kaynaktan iki amper çıkacak ve kaynağa tekrar iki amper olarak ne yapacaktır? Dönecektir. Şimdi bu akım aynı zamanda, devre akımı aynı zamanda benim R bir direncimin içerisinden geçiyor mu? Evet, geçiyor. Ve R bir direncimin üzerinden bir U bir gerilimi düşürüyor mu? Evet, U bir gerilimini de düşürüyor. Akım belli ise iki amper, direnç belli ise altı ohm, altı çarpı iki çarpı altı eşittir on iki volt benim U bir gerilimim. Şimdi devam edelim. E, benim kaynağım yirmi volt ve bu yirmi voltun on iki voltu R bir direncin üzerinde düşüyorsa geri kalan gerilimse A B noktalar arasında, yani şu paralel kolda düşecektir. yirmiden on ikiyi çıkartacak olursanız şuradaki gerilimi, yani A ve B noktalar arasındaki gerilimi siz sekiz volt olarak bulursunuz. Devremde dirençlerin üzerinde düşen gerilimlerin toplamı kaynak gerilimini vermek zorunda. Burada on iki volt düşüyor. Bura paralel olduğu, olduğu için ortak tek bir gerilimden bahsediyoruz. O da sekiz volt. on iki sekiz yirmi voltu ne yaptı? Bana tekrar verdi. Burada bu dirençte sekiz voltluk bir gerilim. Bu dirençte sekiz voltluk gerilim düşüyor. Akım neydi? Gerilim bölü dirençti. sekiz volt düşüyor. Direnç değerleri sekiz ohm, sekiz bölü sekiz bir amper. Eşdeğer devre olduğu için sekiz volt bölü sekiz on bir amper bulunur. Yani benim kaynağımdan iki amper çıkıyor. R birin içerisinden geçtikten sonra bu iki amper A noktasında iki kola ayrılıyor. bir amper yukarıdan bir amper aşağıdan geçtikten sonra B noktasında birleşiyor. Yine iki amper olarak kaynağıma ne yapıyor? Geri dönüyor.